Merhaba, bu videoda geçtiğimiz Mart ayında Evesrest Yayınları tarafından yayınlanan Irmak Zileli'nin son romanı Şimdi Buradaydı üzerine düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Romanın ana teması kötülük. İnsanın içindeki kötülüğe, karanlığa dair bir hikaye okuyoruz bu romanda. Kötü nedir acaba? Peki iyi nedir? İkisinin tanımı var mı? Tam bu kitabı okuduğum sıralarda Jung'un bir tanımı çıktı karşıma. Şöyle diyor Jung: İyiyi anlamak için gölgeyle yüzleşmek gerekir. Karanlık yönleri fark etmek, tanımak ve dönüştürmektir. Buradan da anlıyoruz ki iyiyi anlayabilmek için gölgemizle yüzleşmemiz gerekiyor, karanlığımızla yüzleşmemiz gerekiyor. İşte Irmak Zileli de tam da bunu yapmış romanında. Bizi insanın içindeki kötülükle ve karanlıkla yüzleştiriyor. Peki sizin için iyi ne anlama geliyor, kötü ne anlama geliyor? E, biliyorsunuz ben Gümüşlük'te yaşıyorum. Gümüşlük'te Erkan Oğur Müzik Okulu'nda bir süredir e, hocamız Nil Demir'in eşliğinde felsefe toplantıları yapıyoruz. Ne tesadüftür ki bu kitaba başlamadan hemen önceki bir toplantımızın konusu iyiydi. İyinin üzerine konuştuk yaklaşık iki saat boyunca ve orada fark ettim ki benim için iyinin tanımı diğer insanlar için geçerli değil. Toplantıya katılan herkes için iyinin ve kötünün tanımları çok farklıydı. Bu da çok doğal. Şöyle bir düşündüğümüzde iyi ve kötü üzerine yüz, onlarca yıldır, yüzlerce yıldır filozoflar, yazarlar, düşünürler, araştırmacılar e, düşünce üretiyorlar. Bunun üzerine tartışıyorlar. Bunun üzerine kitaplar yazılıyor. E, dolayısıyla bunun iyinin ve kötünün net bir tanımı yok. Ama biz tüm bu tartışmaları yaparak iyi ve kötü üzerine düşünüp hayatımızı, yaşamımızı buna göre şekillendirebiliriz. İşte Irmak Zileli de e, tam da bu tartışmaları odağına alan, bunu bir hikayeye dönüştüren e, şahane bir kurguyla karşımıza çıkıyor. Hikaye ne bu kitapta? Romanın iki ana karakteri var. Psikiyatrist Birol ve onun danışanlarından Yankı. Bir bilinç akışı tekniğiyle yazılmış bu roman. Bir monolog okuyoruz aslında. Psikiyatrist Birol anlatıcımız, ben anlatıcı olarak her şeyi anlatıyor. Hikaye şöyle başlıyor. Birol e, Yankı'yı bekliyor.
seansları için ve öğreniyoruz ki daha ilk sayfalarda bu onların son seansı. Çünkü Birol, Yankı'nın bir cinayet işleyeceğini düşünüyor. Bu anlamda biraz polisiye özelliklerde taşıyan bir roman bu ama bu romana bir polisiye dememiz mümkün değil. Ee, çok iyi bir e, edebiyat eseriyle karşı karşıyayız. Birol anlatmaya başladıkça geçmiş, daha önce yaptıkları seansları, o seanslarda Yankı'nın anlattıklarını, bilinç akışıyla roman anlatıldığı için seanslar sırasında Yankı anlatırken Birol'un aklına gelenleri, kendi yaşamıyla ilgili düşündüklerini, yaşadıklarına dair yorumlarını okumaya başlıyoruz ve gitgide Birol'un ve Yankı'nın hayatlarına daha fazla hakim olmaya başlıyoruz. Başka karakterler hikayenin içine giriyor. Birol'un ve Yankı'nın annesi, kız arkadaşları, babası, çevresi, dostları ve hikayenin içinde ilerlemeye başlıyoruz. Daha ilk sayfalarda bu roman bizi içine çekiyor. Bunun nedeni macera ve polisiye bir roman okuyacağımız hissi değil kesinlikle bence. Çünkü zaten ilk başta bir cinayetin işleneceği ihtimali var. Bunun da Yankı tarafından yapılacağı söyleniyor. Burada bizi çeken şey şu. Birol anlatmaya başlıyor. Gayet de güzel, mantıklı, e, aklı başında bir, bir psikiyatrist olarak görünüyor. Ama ilk sayfalarda şöyle bir şey yapıyor. Yankı'dan hastam olarak, danışanım değil de hastam olarak bahsediyor. Ve Birol'un cümlelerinden, kelimelerinden daha ilk sayfalarda bir tekinsizlik hissi veriyor bize yazar. Burada biz bir şeyler olduğunu ve bu tekinsizliğin içine doğru gideceğimizi anlıyoruz. Sonra Yankı işin içine giriyor. Daha Yankı'yı anlatmaya başlıyor Birol. E, Yankı'nın hikayesini öğrenmeye başladıkça bu tekinsizlik Yankı'ya geçiyor. Yankı ve Birol'un seanslardaki diyaloglarından ve düşüncelerinden onların annelerine, babalarına, aile geçmişlerine ve sonra bizim toplumumuzun içinde yaşadıkları coğrafyanın geçmişine gittiğimizde bu tekinsizlik büyümeye başlıyor. Ve daha ilk sayfalarda bu tekinsizliğe aynı zamanda bir gerilim de eşlik etmeye başlıyor. İşte okuru içine çeken şeyler bunlar. Biz romanın sonuna kadar Birol'un anlatımıyla tüm bu seanslarda geçen diyalogları okuyoruz roman boyunca. Şimdi Irmak Zileli bu kurguda şöyle teknikler kullanmış. Yazım ve anlatım olarak şunları tercih etmiş. Hiçbir bölüm yok romanda. Yani Birol anlatmaya başlıyor ilk sayfadan. Yaklaşık yüz seksen sayfalık bir roman.
E, roman boyunca hiçbir bölümlendirme yok. Paragraflarda bir aralık bile yok. E, Birol sürekli anlatıyor. E, bu anlatımlarda da e, şöyle geçişler var. Mesela Yankı'dan bahsediyor. Yankı'nın söylediklerini anlatırken birdenbire araya e, Birol'un düşünceleri giriyor. Birol'un annesinin konuşmaları giriyor. Birol'un kız arkadaşının konuşmaları giriyor. giriyor. Aynı şekilde Yankı'nın bir cümlesi giriyor. Bunlar iç içe geçmiş durumda. Konuşma tırnakları yok. E, iki noktalar yok. E, noktalı virgüller yok. Sürekli akan bir metin. Bu okuru biraz zorluyor ama bu da çok iyi bir şey. Tüm bu tercihler e, bu tekinsizliği ve gerilimi anlatımdaki güçlendiriyor. Irmak Zileli söyleşilerinde bu tercihleri yapma nedeninin yazarın eserde görünmemesi, ön plana çıkmaması, metnin önüne geçmemesini sağlamak için yaptığını söylüyor. Bunu da bence çok başarılı bir şekilde sağlıyor. Bu nedenle biz zaten ilk sayfalardan romanın içine giriyoruz. Bu zorlanma da aslında okuru romanın içinde tutuyor, odaklanmasını sağlıyor. Başka bir şeyle ilgilenme şansınız yok çünkü kaçırırsanız cümleyi romandaki gidişatı kaçıracaksınız. Bu benim çok sevdiğim tekniklerden bir tanesi. O yüzden de romanı çok sevdim, çok yakın hissettim kendime. Romanın ana konusu kötülük dedim ama bu kısacık romanda çok fazla meseleyi masaya yatırmış Irmak Zileli. Bunlar neler? Kötülük, anne çocuk ilişkisi, aşk ve dostluk, nefret, kadın sorunu, suç ve ceza, adalet, aile içi travmalar, rekabet, haset, iktidar ve otorite sorunları. Bunların hepsi masaya yatırılmış. Bunlardan bir tanesi de faili meçhul ölüm ve kayıplar meselesi. Şimdi bu mesele bildiğiniz gibi Türkiye'de çok e, hassas bir mesele ve siyasi bir mesele romanın içine girdiğinde e, tüm ağırlığı çekip alma ihtimali çok yüksek. Irmak Zileli bu işi çok iyi kotarmış. E, faili meçhul e, cinayetler ve kayıplar kurguda o kadar iyi yer alıyor ki kurgunun bir parçası olarak ne diğer meselelerin önüne geçiyor ne de silik bir biçimde, yani e, sen, e, önemini yitirmiyor. Yani hem önemini koruyor, ne kadar e, önemli bir mesele olduğunu biz biliyoruz, hem de diğer meselelerin önüne geçmiyor. Tam aksine tüm bu meselelerin aslında birbiriyle ne kadar ilişkili olduğunun altı çizilmiş oluyor romanın sonuna geldiğimizde.
Şöyle ki saydığım meselelerden her biri e, bireyin hayatını nasıl etkiliyorsa o bireyin çevresindeki insanları da etkiliyor. Ve eğer bu toplumun diğer bireylerine de yayılır, yayılırsa benzer meseleler, benzer sorunlar ortak paylaşılıyorsa e, tüm toplumun da bir travmasına, bir sorununa dönüşüyor. Faili meçhul cinayetler ve kayıplar da böyle aslında. Hem Birol'un hem Yankı'nın hayatında e, bu tür bir hikaye var. E, Yankı bir gazeteci zaten. Bu konuyu araştırıyor. Hikayenin bir parçası da bu. E, kurgunun bir yönü bu şekilde ilerliyor zaten. E, ve orada şunu fark ediyoruz roman boyunca. E, faili meçhul cinayetler ve kayıplar sadece bu insanların ailelerini, çevresini etkilemiyor. Bir e, faili meçhul olduğu zaman çekirdek aile, onun çevresindeki aile, dostları, onların ailelerine de sirayet ediyor sorunlar ve travmalar. Ve romanı okurken aslında birkaç kuşak arkaya da gidiyoruz yaşanan e, travmalarla ilgili ve şunu anlıyoruz. E, biz bugün bu coğrafyada e, neden sürekli kaygı, endişe, bir tedirginlikle yaşıyoruz? Bir tür, bir türlü rahat yüzü görmüyoruz. Bunlar nesilden nesile aktarılan travmaların da sonucu. E, bu faili meçhullerin faillerinin yaptıklarının nedeni de bu. Sorunlar üst üste yığılarak devam ediliyor, ediyor. Kötülük üst üste yığılarak, e, çoğalarak devam ediyor. Çünkü yüzleşmiyoruz insanın kötülüğüyle ve karanlığıyla. Bu coğrafyaya özgü bir hikaye okuyoruz ama aslında çok evrensel bir hikaye bu. Çünkü e, her coğrafya için geçerli olan bir hikayeden bahsediyoruz. Yani kötülükle, e, karanlıkla yüzleşmemenin sonuçlarının bireyleri ve toplumları nasıl etkilediğinin hikayesini okuyoruz biz bir yandan. Kitabın kapak fotoğrafı için Hamdi Akçay'a tebrikler. Çünkü çok iyi bir anlatım olmuş kitabın içeriği açısından. Kitabın kapağıyla birlikte hikayeyi düşündüğümde hem romanın roman süresince, romanı okuduğum sürece hem de romanın sonuna geldiğimde sık sık Birol ve Yankı'nın aynı kişi olabileceği ihtimalini düşündüm. Bunu çağrıştırdı bana. Öyle olsaydı ne olurdu? Bence romanda fazla bir şey değişmezdi. Bu da bir ihtimal. Çünkü romanın anlattığı şey bundan çok farklı bir şey.
E, aynı kişilerde olabilirdi. İkisinin hikayeleri birbirine çok yakın ama düşündüğümüzde aslında ikisinin hikayesi tüm insanların hikayesine çok yakın. Burada Irmak Zileli'nin e, yazarı metnin önüne geçirmemek konusundaki titizliğinin e, önemli birkaç sonucundan bahsetmek istiyorum. Bunların bir tanesi e, yargılama meselesi. Yani e, edebiyat yargılamaz. Edebiyat yargılamadığı için yazar ve okur da yargılamaz. Edebiyat anlamaya çalışır. Anlamak için anlatır, anlatırken de okurunu bu yolculuğa ortak eder. Ee, şimdi buradaydı. Bunu çok iyi yapan bir roman. Ee, çok iyi karak- çok iyi iki karakter tanıtılıyor burada. Birol ve Yankı. Bunlar, bu ikisi çok zor karakterler. Şimdi Yankı çeşitli sorunlarla Birol'a gelmiş ve Yankı'nın hayatına baktığımızda e, açıkçası hiç kimse Yankı'nın e, dostu ya da sevgilisi olmak istemez. Yankı da çok zorluklar çekmiş. Sonuçta e, o da annesinin karnından bu şekilde doğmamış. Ama zaman zaman Yankı'dan nefret edecek düzeye geliyoruz. Birol Yankı'dan aşağı kalır bir yanı yok. Okudukça bunu görüyoruz. Bir psikiyatrist olduğu halde bu konularda insanın doğasına, karanlığına hakim olduğu halde onun da çok sorunları var. Zaman zaman Birol'a da çok kızıyoruz. Annelerine çok kızıyoruz, babalarına çok kızıyoruz bazen. Hatta e, Yankı'nın ve Birol'un kötülüklerine maruz kalan kız arkadaşlarına da zaman zaman kızıyoruz. Neden e, buna izin verdikleri için açıkçası. Ama bir yanımızda yapamıyor, kızamıyor, nefret edemiyor. Çünkü bir yanımızda da anlıyoruz onları, onların neden bunları yaptıklarını. İki erkek zor karakteri Irmak Zileli hiç kendisini göstermeden çok sahici biçimde anlatmış. Ee, yazarlığını metnin arkasına saklama konusunda bu anlamda çok başarılı. Bunu yaptığı için biz yargılayan değil, kötülüğü ve karanlığı anlamaya çalışan bir romanla baş başayız bu nedenle de. Romanı bitirdiğimde ilgimi çeken şeylerden bir tanesi şu oldu, fark ettiğim şeylerden bir tanesi. E, romandaki karakterlerin hiçbirinin bir hayvanla etkileşimi yok. Yani evinde bir hayvan beslemiyor, ilgilendiği bir kedi köpek yok ya da başka bir hayvan. E, bu da benim ilgimi şöyle, şundan dolayı çekiyor. Ben e, kendimi bildim bileli E, işte hayvanlarla etkileşimi olmayan e, bir insanın, evinde kedi ya da köpek beslemeyen bir insanın e, eksik olduğunu düşünürüm. O evin eksik olduğunu düşünürüm. E, ve romanı bitirdiğimde de şunu fark ettim. Eğer Yankı'nın, Birol'un ya da ailelerinin evlerinde bir kedi köpek besliyor olsalardı çok farklı e, biçimde giderdi bu kurgu. Irmak Zileli'nin emin değilim bunu bilinçli yapıp yapmadığını ama bir yanım bilinçli yaptığını söylüyor. Çünkü onun da biliyorum e, kedi köpek besliyor ve e, hayvanlarla ilgili hassasiyeti yüksek insanlardan bir tanesi. E, bunu belki bilinçli yapmış olabilir. Bazı şeylerin eksikliği e, bazı şeyleri de çok daha güçlü anlatıyor. E, bunu gördüm bir de ben bu romanda. Şimdi Buradaydı, kötülüğü ve karanlığı anlattığı için aslında iyiliği anlatan bir roman diye düşünüyorum ben. E, karanlığı görmeden, gölgeyle yüzleşmeden ışığı nasıl anlayabiliriz? İnsanın doğasında var olan kötülüğü görmeden, anlamadan onu nasıl iyiliğe dönüştürebiliriz? E, böyle bir romanla karşı karşıyayız. Irmak Zileli'ye bir okur olarak bu kadar güzel bir eseri edebiyatımıza kazandırdığı için teşekkürler ve tebrikler. Yeni romanının yolu açık olsun, okuru bol olsun. Sevgili edebiyat severler, ne kedisiz, ne kitapsız, ne şiirsiz kalın. Hoşça kalın.